Verilen desendeki eksik parçalar hangi seçenektedir? Şimdi çocuklar burada bir desen var. Bu parça, burası, burası, bu ve bu. Bir de bu ne yapmış? Buradan çıkartılmış. Seçeneklerde hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız. Evet, buradan desen sorularında her zaman sağdan soldan ve üstten alttan desenlerin devamına bakıyoruz. Bakın şu soldan başlıyorum. Kırmızı, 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 kırmızı. Bir mavi, bir kırmızı, bir mavi, bir kırmızı diye devam etmiş. Altta da yine kırmızı, mavi, kırmızı, mavi diye devam etmiş. Aynı şekilde burada kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi diye devam ediyor. Yukarıdan aşağı doğru bakarsak kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Yani nereden giderseniz gidin buradaki bütün verilmeyen boşluklara, boş karelere hep kırmızı denk geliyor. O yüzden cevabımız ikinci seçenek. 42. soru. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Evet, şimdi burada bazı mavi karelerimiz var. Buradaki mavi kareler belli bir kurala göre ilerlemiş. Bu kuralı bulalım. Dönme mi, yer değiştirme mi, simetrik görüntüsü mü, hangisi olduğuna bakalım. Sayı olarak artmış mı, azalmış mı? Bunların hepsini kontrol etmemiz lazım. Ama şöyle baktığımız zaman şekiller aynı, sadece yer değiştirmiş. Bakın sol üst köşede, sağ üst köşede ve sağ alt köşede. Şu iki şekil arasında bağlantı kuralım. Bakın şununla şu aynı yerde duruyor. Sonra bu ucuna bir tane eklenmiş. Bununla bu aynı yerde duruyor. Ucuna bir tane eklenmiş. Bununla bu aynı yerde duruyor. Ve uç tarafına bir tane eklenmiş. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Bakın bunun ucuna bir tane eklenmişti. Bak buradaydı. Buraya eklenmişti. Bakın bu ikisi aynı. Ve ucuna bir tane daha eklenmiş. Bu da aynı şekilde burada yapılmıştı. Bakın bu, bu ve ucuna bir tane eklenmiş. O zaman bakın ne olacak? Bunu buraya aynen çizeceğiz. Aynısı olacak ve ucuna bir tane ekleyeceğiz. Yani şu şekilde ters L şeklinde olması gerekiyor. Dördüncü seçenek cevabımız. Üçüncü soru. 43. soruda yine parça, bütün, desen sorusu var. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Kolay bir soru. Hemen çizgilerin devamını çiziyorum. Şuradan şöyle kalemi değiştireyim. Aynı renk siyah alayım hatta. Evet, şuradan siyah çizgilerin devamını birleştiriyorum. Buradan da aynı şekilde siyah çizgilerin devamını çiziyorum. Yine çiziyorum aynı şekilde.
Ve buradakini de çiziyorum. Ve ortaya bakın şu kırmızı karenin üzerine çizdiğim şeklin aynısını bulacağız. Bakın nerede var? 5. seçenekte oluyor desenin parçası. Evet, 45 soru işaretlerinin hangisi gelmelidir? Ters duran bir Z şekli gibi düşünebilirsiniz. Bir şeklimiz var. Şöyle rengi değiştiriyorum. Şu şekilde bir şeklimiz var. Yan tarafa şeklin aynısı çizilmiş. Yani eşi. Bakın buraya ok yapılmış. Ok yapılmış. Bu yukarıdaki şekillerin ikisi aynı olduğuna göre buradaki şeklinde aynısı olması gerekiyor. O yüzden cevabımız dördüncü seçenek. 46. Büyük çarkın dönme yönüne göre diğer çarklar hangi yöne döner? Evet çocuklar, bu soruyu dikkatli dinleyin. Seslerimizi kapatır mısınız? Bu soruyu dikkatli dinleyin. Şimdi çarklar, bazı çarklar dönecek ve diğer çarkı döndürecek. Tamam mı? Şekil olarak biraz karışık gibi gelebilir ama dikkatli dinleyin. Şimdi dönen çarkımız ortadaki mavi çark, büyük çark. Ne tarafa dönüyormuş? Okların döndüğü yöne doğru dönüyormuş. Bakın okların döndüğü yön bu tarafa. Bu şekilde dönüyor. Yani saat yönünde. Yani sağ tarafa doğru dönüyor. Şimdi sağ tarafa doğru dönerse bakın şimdi şuradan bakın şuraya. Bu çark böyle dönerse bunu bu tarafa doğru itekler. Böyle bunu itekleyince bu bu tarafa doğru döner. Yani böyle döner. Tamam mı? Şimdi yukarıdaki bir numaraya bakalım. Yine mavi çarkımız böyle dönüyor ya. Buradan bu çarka geçecek. Bunu böyle iteklerse bu böyle bu tarafa doğru döner. Yani sola doğru döner. Diğer çarka bakalım. Şimdi yine aynı bu şekilde bu tarafa doğru dönüyor ya. Dönerken bu buradan tutacak ve bunu bu şekilde bu tarafa doğru çevirecek. Yani bu da ne yapıyor? Sola doğru dönüyor. Yani ortadaki çark sağa dönecek. Diğer hepsi sola doğru dönecek. Yani şu tarafa doğru şöyle şöyle dönecek. Diğer üç çark. O yüzden cevabımız birinci seçenek oluyor. 47'de kuş bakışı görüntü var. Üstten görünüş. Aşağıdaki şeklin üstten görünüşü seçeneklerden hangisidir? Evet, üstten en tepeden kuş gibi yukarıdan uçaktan bakıyormuş gibi bakmamız gerekiyor. Yukarıdan baktığımız zaman şu üst kısmı ve şu üst kısmı görürüz.
Bakalım burada mavi, burada pembe göreceğiz. Mavi, pembe, mavi, pembe, mavi, pembe, mavi, sarı. Burada sarı yok. Bu ne dedik? Mavi, pembe, mavi, pembe. Şimdi yine üstten baktığımız zaman bu kırmızıyı göreceğiz, yeşili göreceğiz ve turuncuyu göreceğiz. Kırmızı, yeşil, turuncu. Kırmızı, yeşil, turuncu. Bakın burada turuncuyla başlamış. Bunu eledik. Kırmızı, turuncu. Bakın aynı sıra değil. Kırmızı, yeşil, turuncu olacak. Bunu da eledik. Kırmızı, yeşil, turuncu. Kırmızı, yeşil, turuncu. Evet. Burası üst seçeneğe indirdik. Şimdi en alt sırada yine şu üst taraftaki siyahı, sarıyı, krem rengini ve yeşili görürüz. Siyah, sarı, krem, yeşil. Bakın siyah, sarı, krem, yeşil. Cevabımız 5. seçenek. Diğerlerine bakalım. Bakın şurada sarıyla krem yer değiştirmiş. Burada da şu maviyle siyah yer değiştirmiş. O yüzden 5. seçenek oluyor cevabımız. 48. soru. Yine üstten görünüş, kuş bakışı görüntüsü ya da bakış açısı gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Şeklin üstten görünüşü seçeneklerden hangisidir? Evet, en tepeden bakacağız. Yani şuradan bakacağız şeklimize. En üstte turkuaz, mavi de diyebilirsiniz. Renk görürsünüz. Sonra kenarlarda ne görürsünüz? Pembe renk görürsünüz. Bakın şu pembe renk üstte çok geniş olduğu için ne olur? Alttakilerin üzerini kapatır. Alttakiler gözükmez. Yani şu mavi, yeşili ve kırmızıyı görmemiz mümkün değil. Çünkü bu onu kapatıyor. Yani üstte çok geniş olduğu için üstünü kapatmış oluyor. Yani onların görünmesini engelliyor. O yüzden üstte ortada turkuaz ve onun etrafında pembe renk görürüz. Yani cevabımız dördüncü seçenek olur. 49. soru. Boş kutuya hangi şekil gelmelidir? Evet, burada bazı şekillerimiz var. Üçgen, kare, çember, altıgen, ay, güneş gibi şekillerimiz var. Sonra yan tarafta şekiller değişmiş. Bakın şimdi dikkatinizi çekmesi gereken üçgen var, kare var. Burada kare var, üçgen var. Yani bu iki şekil burada birleşmiş. Çember, altıgen var, altıgen var, daire var. Bu iki şekil birleşmiş. Ay, güneş var. Burası demek ki iki şekil birleşecek. Yani şeklimizde ne olacak?
Güneşli ay olacak. Bakın altın seçeneği direkt eleyelim. Çünkü burada güneş yok. Beşinci seçeneği de direkt eleyelim. Ay yok. Diğer seçeneklerde ay ve güneş var. Peki bu seçenekler arasında nasıl karar vereceğiz? Tabii ki bu şekiller birleşirken nasıl bir değişikliğe uğramış ona bakacağız. Bakın burada üçgenimizin içi boştu. Üçgenimizin içi dolu hale gelmiş. O zaman ayın içi boştu. Ay dolu hale gelecek. Yani şu ikinci şeklin rengini alacak. Yani ay buraya geçerken kırmızı olacak. İçi tamamen dolu olacak. Bakın şunun kırmızı ve boş bu. Bunu da direkt eledik. Diğerleri dolu. Şimdi buradaki şekillerimiz ne olmuş? İç içe geçmiş. Yani ilk şekil ikinci şeklin içine girmiş. O yüzden bunlar ayrı ayrı olduğu için bunu da eledik. Geldik geriye şeye, 1 ve 3 kaldı zaten. Şimdi ikinci şeklimiz içi doluyken diğer tarafa geçerken içi boş hale gelmiş. O zaman ikinci şeklimiz güneş kırmızı iken içi boş hale gelecek. Yani birinci seçeneğe ulaşıyoruz cevap olarak. 50. soru. Seçeneklerden hangisi verilen şekle ait değildir? Evet, yine parça bütün sorusu ama birazcık farklı sorulmuş. Şimdi bakalım hangisi hangi yerin olduğunu bulmaya çalışalım. Evet, buradaki bakın şurası şu ara çocuklar. Bakın şu arası şöyle birinci seçenek. İkinci seçenek nerede? Şu arası. İkinci seçenek şu ara. Üçüncü seçeneğe bakalım. Üçüncü seçenek bakın çocuklar. Bu şeklimizde hiç böyle tek tek çizgi yok. Çok ince çizgi yok. Bakın cevabımız üçüncü seçenek zaten ama dördüncü, beşinci ve altıncı seçeneğin nereler olduğunu bulalım. Bakıyoruz. Şu dördüncü seçenek şu arası. Beşinci seçenek nerede beşinci seçenek? Beşinci seçenekte yine neresi oluyor? Şu arası mı oluyor? Evet, bakalım. Şuradan. Evet, beşinci seçenek şu arası. Altıncı seçeneğe bakalım. Altıncı seçenekte şurası mavi taraf. <clears throat> Şurası. Evet, altıncı seçenekte şu arası oluyor. Yani cevabımız üçüncü seçenek. Bakın zaten çizgilerden bulabilirsiniz. Şu ince çizgiler var ya, bakın şuradaki ince çizgiler. Bu şeklimizde öyle ince çizgi yok.
Öğretmenim, beyazın yatay olmasından da bakabiliriz.
He, aynen şöyle üst çok fazla beyaz var değil mi burada?
Evet.